Evet, yeni bir fenomen doğuyor.
Nereden fenomen olacağız ya abi?
Günümüzün YouTuber'ı. <laughs>
Bizim fenomenlikte, münafenlikte gözümüz yok ya.
Uğur yer içer.
Ekmeğimiz olsun, aş olsun, temiz olsun. Arada bir kırmızı spor yetiyor. Bak ekmeğimiz değil. Millete enerji vermek için uğraşıyoruz bak. Millete medeniyeti getiriyoruz. Abi biz olmasak medeniyet olmaz. Elektrik olmasa medeniyet olur mu abi? Olmaz. Medeniyeti getirmek için uğraşıyoruz. Ya. Ya kardeş konuşacak halim yok ya. Siz de tam yorgun zamanda geliyorsunuz ha.
Kafamız nasıl?
Akşam kafamız iyi de akşam olmuş.
Aman az, aman az.
Perişan olmuşuz. O zaman geçiyor. Neşeli bir zamanda geleceksin abi. İki tane kırmızı tuborg içtikten sonra göreceğim ben.
Tekila çeşit ya bugün. He?
Olabilir abi. Ama bu